Dengede kalmak nasıl mümkün olabiliyor? Ne demek dengede kalmak? Beşeri potansiyelimizi en yüksek noktada sergilerken fiziksel bedenimizde, zihinsel bedenimizde, ruhsal bedenlerimizde denge mümkün mü? Beden ve zihin kendini sirkadiyen ritimlere göre uyurken şarj eder, rejenere eder, dengeler, uyurken zayıflarız, uyurken ilham alırız. O yüzden uykuya geçmeden önce yapacağınız niyetler, edeceğiniz dualar, hayalleriniz çok önemlidir. Niyetleriniz çok önemlidir. Hiç kimsenin, hiçbir şeyin hayallerinizi sınırlamasına, köstek olmasına, sen kimsin ki demesine asla izin vermeyin. O insanları yanınızdan uzaklaştırın. İnsan hayal edebildiği her şeyi gerçekleştirebilme yetenekleriyle donatılmıştır.